Evet arkadaşlar, yaş problemleriyle başlıyoruz. Bakın ilk sorumuz yaş problemi. Bugün biraz daha yaş problemi ağırlıklı sorularımız var. Bakalım, çözelim, görelim. Şimdi Ceylan, annemle babamın yaşları toplamı x iken doğdum ben demiş. Şimdi ben yaş problemlerinde şöyle bir şablon kullanıyorum arkadaşlar. Bu denklem kurmamı kolaylaştırıyor. Şimdi burası şimdi, burası geçmiş, burası da gelecek arkadaşlar. Ben denklemi bunun üzerinden kuruyorum. Şimdi bakalım, annemle babamın yaşları toplamı x iken demiş. Annesiyle babasının yaşları toplamı x iken bu çocuk doğmuş. Şimdi de doğduğunu düşünelim. Şimdi benim yaşım x bölü iki olduğunda, şimdi çocuk burada doğdu. Annesiyle babasının yaşları toplamı x iken yaşı x bölü iki olacaksa o zaman x bölü iki yıl geçecek. Annemle babamın yaşları toplamı x artı y olacak demiş. Şimdi bakın, x'ten x bölü iki yıl geçmiş. Yalnız bu x iki kişinin yaş toplamı olduğu için anne x bölü iki yaşlanırken baba da x bölü iki yaşlanacak. Yani bu yaş toplamı x kadar artacak arkadaşlar. Bu x burada bakın iki x olacak. Peki bu iki x ne oluyormuş? Anne babamın yaşları toplamı x artı y diyor. O zaman bu x artı y'ye eşit. O zaman x'i karşıya atarsak x eşittir y oldu. Başlangıç için kolay bir soru olmuş. Cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Her biri üçer kardeşten oluşan üç ailenin dokuz çocuğunun üçü aynı yaşta, diğerleri farklı yaştadır diyor. Bakın üç tane aile var. Bu aileleri A, B, C diye sıralayalım. O zaman yaşları çocukların A bir, A iki, A üç, B bir, B iki, B üç, C bir, C iki, C üç. Bunlar küçükten büyüğe doğru sıralandığını düşünelim. Yani A ailesinin en küçük çocuğu A bir, ortanca çocuğu A iki, A üç. Yine aynı şekilde B, C de bu şekilde olsun. Aynı yaşta olanlar herhangi bir ailenin en büyük ya da en küçük çocuğu değil. O zaman ben şurayı ve şurayı aynı yaşta yapamıyorum. Aynı yaşta yapabileceğim şunlar olacak o zaman arkadaşlar. Peki herhangi ikiz ya da üçüz olan çocuk kardeş yoktur. Yani bunlar aynı olamıyor. Şu satırlar da aynı olamayacak. Bu dokuz kişi arasında yaşı birden az olan yoktur. Yeni doğmuş olan yok. Buna göre bu dokuz kişinin yaşları toplamı en az kaçtır demiş. Bakın arkadaşlar, o zaman şöyle yapalım. Şimdi bunların hepsini eşit yapacağım. Ama bunlar birbirinden farklı olacak. O zaman şunu bir, şunu iki, şunu da üç alayım. Şimdi bunların hepsini eşit yapacağım. O zaman dört, dört, dört aldım. Şimdi bunlar Bunlar da daha büyük olmak zorunda. Yani dörtten büyük olmak zorunda. Çünkü eşit olan herhangi bir ailenin en küçük en büyük çocuğu değil diyor. O zaman buraya beş, buraya altı, buraya da yedi yazayım. Toplarsak bakın arkadaşlar. Bu ailenin çocukların toplamı on. Bu ailenin çocukların toplamı on iki. Bu ailenin çocukların toplamı da bakın on dört oldu. Toplarsak otuz altı oldu arkadaşlar. Yani en az bu dokuz kişinin yaşları toplamı otuz altı olabiliyormuş. Cevabımız E şıkkıymış. Yaşları farklı altı kardeşten en küçüğü olan Hatice şöyle konuşmaktadır diyor. Şimdi bakın bu güzel bir sayısal mantık sorusu aslında. Yaş problemiyle birleştirmişler. Çok güzel bir soru olmuş arkadaşlar. Bakalım. Hatice şöyle diyor. Bu altı kardeşten en küçüğüymüş Hatice bu arada. üç ablamın yaşları toplamı iki abimin yaşları toplamından yirmi fazladır. Şimdi üç tane ablası var. A bir, A iki, A üç diyelim bunlara ablalarına. Abileri de B bir, B iki olsun. Şimdi üç ablamın yaşları toplamı iki abimin yaşları toplamından yirmi fazladır. Tamam. En büyük abim en küçük ablamdan üç yaş büyüktür. En büyük abim, büyük abisi B iki olsun. En büyük abisi en küçük ablasından üç yaş büyükmüş. En küçük ablası A bir bundan üç yaş büyük. Yani buna üç eklediğimde bunlar birbirine eşit olacak. En küçük abim yani B bir en büyük ablamdan dört yaş küçüktür. En büyük ablası A üç. Bu A üçten dört yaş küçükmüş. Şimdi bakalım. İlk birinciyi kullanmadık. Onu kullanacağız. üç ablamın yaşları toplamı iki abimin yaşları toplamından yirmi fazladır. Şimdi bakın üç ablasının yaşlarını toplayalım. A bir artı A iki artı A üç. Abilerinin yaşlarında şunları yazalım. B biri A üç eksi dört, B ikiyi de A bir artı üç bulmuştuk, yazalım. A üç eksi dört artı A bir artı üç. Bakın şu A üç ile A bir karşılıklı gitti arkadaşlar. Burada A iki kaldı. A iki de o zaman neymiş? yirmi fazlaymış diyor, özür. Yaşları toplamından yirmi fazlaymış. O zaman buraya yirmi ekleyeceğiz. Burası eksi bir. yirmi ile topladım. on dokuz oldu. Şimdi A ikinin on dokuz olduğunu biliyorum. Tamam. A ikinin on dokuz olduğunu bulduk. Şimdi yorum yapacağız. Hatice'nin en küçük abisi en az on altı yaşında olabilir. Şimdi A iki on dokuzmuş. Bana B biri soruyor. O zaman A üç A ikiden büyük olacağına göre en küçük bu yirmi olabilir.
Bu en küçük yirmi olduğunda da B bir on altı olur. Ne diyor bize? Hatice'nin en küçük abisi en az on altı yaşında olabilir. Doğru söylüyor. En az on altı. Bunu arttırdığımda yirmi bir yirmi iki yaptığımda bu on altıdan daha büyük değer alacak. En az on altı olduğunu bulduk. Bu doğru. Hatice'nin en büyük ablası en az yirmi yaşında olabilir. Bakın Hatice'nin en büyük ablası en az kaç oluyor arkadaşlar? yirmi olabiliyor. on dokuzun üstünde. O zaman bu da doğru. Bu altı kardeşten en büyüğü kızdır demiş. Şimdi bakın bu altı kardeşten en büyüğü kız mı? Şimdi A bir ne olabilir? A bir'de on sekiz olabilir. on dokuzdan küçük en büyük değer. A bir yerine on sekiz yazarsam B iki yirmi bir olur. Yani eğer bu ablalarının yaşları birer yaşsa o zaman büyük olan, en büyük olan abi oluyor. Yani yirmi bir yaşıyla. Dolayısıyla bu altı kardeşten en büyüğünün kız olma durumu her zaman doğru değil. Kesinlikle demiş bize. O zaman bu her zaman doğru değil arkadaşlar. En büyük olan abi olabiliyor. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki oldu. B şıkkı. Elif ile Büşra arasında şöyle bir konuşma geçiyor diyor. Elif demiş ki bugün kırk yaşındayım. Sen benim bugünkü yaşıma geldiğinde ben kaç yaşında olurum? Böyle bir soru sormuş. Büşra diyor ki benim bugünkü yaşımın üç bölü iki katı yaşta olursun. Bakın yine ben şu tabloyu çiziyorum arkadaşlar ve ısrarla da öneriyorum. Bu tablo yaş problemlerinde özellikle denklemi kurmamıza çok kolaylık sağlıyor. Ben bugün kırk yaşındayım demiş. Diğeri de X yaşında olsun. Sen benim bugünkü yaşıma geldiğinde ben kaç yaşında olurum diye sormuş. Şimdi bakın bu X'i ben kırk yaşına getireceğim. Yani kırk eksi X yıl geçecek. Çünkü neden? Bu kırk eksi X yıl yaşlandığında bununla bunu toplarsam X'ler birbirini sıfırlayacak, kırk olacak. Peki bu kırk eksi X yıl yaşlandığında kaç yaşında olacak? Topluyoruz arkadaşlar. seksen eksi X yaşında olacak. Diyor ki Büşra, benim bugünkü yaşımın üç bölü iki katı yaşta olacağım. Yani şunun üç bölü iki katı yaşta olduğunu söylüyor. X'in üç bölü iki katı bakın şuna eşitmiş arkadaşlar. seksen eksi X'e. İçler dışlar çarpımı yapalım. yüz altmış eksi iki x eşittir üç x'e. Bunu karşıya atarsak yüz altmış eşittir beş x olur. Her tarafı beşe bölersek x otuz iki olur arkadaşlar. Demek ki burada otuz ikiymiş x. Büşra ile Elif arasında kaç yaş fark vardır diyor. Bakın. Elif kırk yaşında, Büşra'yı otuz iki bulduk. Demek ki aradaki fark sekizmiş. Cevap da C şıkkıymış.
Bir ailenin yaşları farklı olan çocukları ile ilgili şu bilgiler mevcuttur. Erkek çocuklardan sadece bir tanesinin bir ablası, diğerlerinin iki ablası vardır. O zaman iki tane kız var. Burada bir tane erkek olmak zorunda ki bunun bir tane ablası var. Diğerlerinin iki ablası var. Erkekler buraya yazılabilecek. Kız çocuklardan sadece bir tanesinin bir ablası vardır. Tamam, sadece bir tanesinin bir ablası var. Erkek çocuklardan bir tanesinin iki abisi vardır diyor. O zaman buraya mecburen iki tane erkek yazma durumumuz var. Çünkü bir tanesinin iki abisi olmak zorunda. Şimdi baktığımızda burada beş tane çocuk oldu. Bunlar garanti olması gerekenler. Ailedeki çocuk sayısı en az beştir diyor. O zaman bu doğru. Çocuklardan en büyük kızdır demiş. Bakalım buraya erkek yazabiliyoruz mu? Erkek çocuklarından sadece bir tanesinin bir ablası, diğerlerinin iki ablası vardır. Ee, buraya erkek yazamıyorum. Buraya erkek yazarsam o zaman bunun ablası olmaz. İkiden fazla kız yazamıyorum çünkü kız çocuklarından sadece bir tanesinin bir ablası vardır diyor. Sadece bir tanesinin bir ablası var. Buraya yazarsam o zaman bunun da bir ablası olmuş olur kız yazarsam. Yani buraya erkek yazamıyorum. Yazacağım erkekleri bu tarafa yazabiliyor. O zaman demek ki çocukların en büyüğü kız. Bu doğru. Ailede beş erkek ve iki kız çocuğu olabilir. Şimdi bakın bu tarafa istediğim kadar erkek yazabiliyorum. Nedeni şu. Erkek çocuklarından bir tanesinin iki abisi vardır diyor. Tam bir tanesinin iki abisi var. Ama sadece bir tanesinin iki abisi var demiyor. Yani burada üç abisi olanlar da olabilir. Bu tarafa istediğim kadar erkek çocuk sıralayabiliyorum. Dolayısıyla burada ailede beş erkek, iki kız çocuğu olabilir. Bu da doğru arkadaşlar. Burada kesin garanti olan iki kız çocuğu. Yani ikiden fazla kız çocuğu yok bu ailede. Bunu garantiledikten sonra bu tarafa istediğim kadar erkek yazabilirim. Dolayısıyla üçü de doğru oldu. Cevap E şıkkı. Televizyonda spor bültenini sunan spiker, teknik direktör Obradoviç oynadığı maçlarda Türkiye Ligi'nde yüzde doksan, Avrupa Ligi'nde yüzde seksen iki gibi kırılması zor bir galibiyet yüzdesi yakaladı diyor. Obradovic'in Türkiye Ligi'nde oynadığı maç sayısı Avrupa Ligi'nde oynadığı maç sayısının üç katıymış. O zaman Türkiye Ligi'nde oynadığı maç sayısına biz üç x dersek Avrupa Ligi'nde oynadığı maç sayısı x olacak. Peki bu iki ligde oynadığı tüm maçlardaki galibiyet oranı nedir? Bakın arkadaşlar, bu vatandaş Obradovic üç x Türkiye Ligi'nde maç oynamış. O zaman galibiyet sayısı üç x çarpı doksan bölü yüz olur.
Peki. Avrupa Ligi'nde x tane maç oynamış. O zaman burada da x çarpı seksen iki bölü yüz yine galibiyet sayısı olacak. Bunu neye oranlamamı istiyor? Tüm maçlara. O zaman tüm maçlar ne kadar? Bakın üç x burada, x burada, dört x arkadaşlar. Şimdi bunun yüzdesini bulacağım. Yukarıya üç ile çarparsak bakın burası iki yüz yetmiş bölü x, iki yüz yetmiş x bölü yüz artı burası seksen iki x bölü yüz, aşağısı dört x. Peki burayı toplarsak tabanlar yüz zaten. Toplarsak ne gelecek bakın arkadaşlar? üç yüz elli iki. üç yüz elli iki x bölü yüz. Bunu da ters çevirip çarpalım. bir bölü dört x olacak. üç yüz elli iki bölü dört yüz x. Peki bunu her tarafı dörde bölelim. Yüzde soruyordu çünkü bana. Burası x. Şunlar, şu x'ler gitti. dörde böldük. Yukarısı seksen sekiz oldu arkadaşlar. Aşağısı yüz oldu. Yani yüzde seksen sekizmiş. Yüzde seksen sekiz oranla tüm maçlarda galibiyet yüzdesi varmış arkadaşlar. Yüzde seksen sekiz cevabımız C şıkkı. Bir satıcı iki yüz elli T L değerindeki ürünü satarak müşteriden aldığı beş banknotun hepsinin elli T L olduğunu zannediyor. Müşteri dükkandan ayrıldıktan sonra paraları kontrol eden satıcı birbirine çok benzediğinden banknotlardan bir tanesinin elli T L yerine beş T L olduğunu fark ediyor. Buna göre satıcının bu alışverişteki ciro kaybı yüzde kaçtır demiş. Bakın arkadaşlar iki yüz elli lira aldığını zannediyor. iki yüz elli lira aldığını zannederken bir tanesinin beş lira olduğunu fark ediyor. O zaman kırk beş lira zararı var. Yani iki yüz elli lirada kırk beş liralık bir ciro kaybı var. Ama bize yüzdesini soruyor. Yüzde kaçtır? iki yüz ellide kırk beş ise yüzde kaçtır diyeceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla burada çarparsak x eşittir yüz çarpı kırk beş bölü iki yüz elli. Şimdi şu sıfırlar gitti. beşe böldük. beş, beşe böldük dokuz. Şunu da şunu sadeleştirelim. Burası iki olsun. X ne geldi bakın arkadaşlar? on sekiz geldi. Cevabımız D şıkkıymış. İki memurdan birincisinin maaşı diğerinden yüzde yirmi fazladır. İki tane memurumuz var. Bu birinci, bu da ikinci memur olsun. Birisinin, birincisinin maaşı diğerinden yüzde yirmi fazlaymış. O zaman buna yüz x dersem bu yüz yirmi x olacak. Birincinin maaşı ikinciden yüzde yirmi fazla. Maaşı fazla olan memur maaşının her ay yüzde iki buçuğunu biriktiriyor. Peki yüz yirmi x maaşımız vardı. Yüzde iki buçuğunu biriktirdik. Ne kadar? Her ay. O zaman on iki ay bir yıl.
Bir yıl içinde aynı parayı biriktirebilmek için ikinci memur ne kadar biriktirmeli? yüz x çarpı A bölü yüzünü biriktirecek. Ne kadar? Yine on iki ay. Şu on ikiler karşılıklı gitti. X'ler gitti. Bakalım şu yüzde şu yüz gitsin. Burada A kaldı. Bakın burada da şu sıfırla şu sıfır gider arkadaşlar. Burayı yirmi beş bölü on diye yazabilirim. O zaman burası on iki çarpı yirmi beş bölü on. Bir de bu on burada vardı. yüz. Şurası bir bölü dört. on iki bölü dörtte ne yapacak arkadaşlar? üç yapacak. Yani yüzde üçünü biriktirirse aynı parayı biriktiriyorlarmış. Cevap C şıkkıymış. Evet arkadaşlar, çok güzel bir sayısal mantık sorusu yaş problemleriyle birleştirilmiş. Bakın K bir, K iki, K üç, K dört, K beş, K altı ve K yedi kişilerinden oluşan yedi kişi şu şekilde konuşuyorlar diyor. Şimdi konuşan herkesin doğru söylendiği, söylediği varsayımına göre bunların hepsi biliniyor. Bu yorumlardan hangisini yapabiliriz diye soruyor. Şimdi ben burada şöyle başlayacağım arkadaşlar. Net olanla başlayacağım. Şimdi ben K yediden büyüğüm ama K üçten küçüğüm demiş. Kim bu? K beş. K beşi yazdık. K beş, K yediden büyüğüm, K üçten de küçüğüm demiş. O zaman K yedi burada. K üç de bu tarafta olacak. Tamam. Bunu kullandık. Şimdi benden büyük iki kişi var diyor. K altı, K üç de benden büyük üç kişi var diyor. Demek ki burada üç kişi var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi K altı. K altı hemen K üçün yanında olacak ki K altıdan büyük iki kişi, K üçten büyük üç kişi olsun. Şunları da kullanmış olduk. Devam edelim. K dört, K bir ve K yedinin yaşları benden küçüktür diyor. K dört o zaman ya burada ya burada olacak. K bir ve K yedinin yaşları benden küçüktür. Bu tarafta K bire bakalım. K bir ne diyor? K iki, K beş ve K altının yaşları benden küçüktür. O zaman K bir demek ki K beşten ve K altıdan büyük olacak. K beşten ve K altıdan büyük olacaksa demek ki K bir burada bir yerde. K bir ya burada ya burada. Şimdi K biri buraya yazdık. K bir, K beş, K altı ve K ikiden büyükmüş. Bunların yaşları benden küçük dediğine göre. O zaman K iki şurada K iki olabilir. Burada K iki olabilir. Burada K iki olabilir. Bunu bilmiyoruz K ikinin nerede olduğunu. K iki ne diyor? K üç, K dört ve K altının yaşları benden büyüktür. K üç, K altı, K dört de bundan büyükmüş. O zaman K iki K dördün yanına yazılacak. Yani şöyle. Şurada olabilir. Şurada olabilir. Şurada olabilir K dört ya da burada olabilir en başta.
K dört ne diyor? K bir ve K yedinin yaşları benden küçüktür. K bir ve K yedi ondan küçükse, K birden büyükse K dört, o zaman K dört kesinlikle burada. Yani şunlar gitti. Bunu da kullanmış olduk. Şuna bakalım son olarak. K iki ne diyor? K üç, K dört, K altının yaşları benden büyük. K üç, K dört, K altının yaşları K ikiden büyük. O zaman K iki burada, burada, burada olabilir. Üçünde. Nerede olduğunu bilmiyoruz. Peki K iki, K beş ve K altının yaşları benden küçüktür demiş K bir. Şu an sağladı. Bunu da kullandık. Şu an kullanabileceğimiz her şeyi kullandık arkadaşlar. Son durumda en büyük K dört var. K dört, K bir, K altı, K üç. Bunlar sırayla dört tane. K beş ile K yedi burada. K iki burada olabilir. Burada olabilir. Ya da burada olabilir. üç tane seçenek var K iki için. Bakalım. Şimdi birinci öncülde yaşı en büyük olan K dörttür demiş ki yaşı en büyük olanı K dört bulduk biz. Bu doğru. K iki ve ile K yedi aynı yaştadır. Bakın K ikiyi yazabileceğim burası, burası, burası var. K yedi ile aynı yaşta olmak zorunda değil. Dolayısıyla kesinlikle dediği için bu kesinlikle doğru değil. Olabilir mi? Olabilir. Ama kesinlikle doğru değil arkadaşlar. K birden küçük beş kişi vardır diyor. Bakıyoruz K birden küçük bir, iki, üç, dört. beşinci kişi de K iki. K ikiye mecburen buradan aşağıya yazmak zorundayım. K iki yazdığım anda K birden küçük beş kişi olmuş oluyor. O zaman bu da kesinlikle doğru. Peki son öncüle bakalım. K ikiden büyük altı kişi vardır. Bakın K iki için üç alternatif var arkadaşlar. Bu üç alternatiften mesela şuraya gelirse K iki, K ikiden büyük dört kişi olur. Yani K ikiden büyük altı kişi olmaz. O zaman bu da kesinlikle doğru değil arkadaşlar. Olabilir mi? Olabilir. Ama kesinlikle doğru değil. Kesinlikle doğru olan bir ve üç var. Yani iki tane cevabımız D şıkkı. Evet, bir pandemi sorusu. Gazetede şöyle bir haber var. Bilim Kurulu Bakanlar Kurulu'na altmış beş yaş ve üzerindeki vatandaşlar ile on sekiz yaş ve altındaki vatandaşlarımıza sokağa çıkma yasağını önerdi diyor. Şimdi Ayliz ve babası Zekeriya arasında aşağıdaki diyalog geçmiştir. Bu yasak ikimiz için de geçerli olmayacak değil mi diye soruyor babası. Ayliz, evet baba olmayacak diyor. Yasağın sana uygulanabilmesi için en az A yıl önce doğmuş olman gerekirdi. Yani Zekeriya'nın yaşına Z dersem bu A yıl daha yaşlı olsaydı yasak buna uygulanacaktı. Yani bu altmış beş yaş olacaktı. Peki Ayliz'in yaşına da A diyelim.
Bana uygulanabilmesi için ise en az iki A yıl sonra doğmuş olmam. Yani iki A genç olmam lazımdı. Ne olması için? on sekiz ya da on sekizin altında olmam için. O zaman bu da on sekiz eşit. Topladık taraf tarafa. A artı Z eksi A eşittir. Bakın burası seksen üç. Şimdi Ayliz ve Zekira'nın yaşları toplamı on iki A artı altı verilmiş. Yani şurası on iki A artı altıymış. O zaman burası on bir A oldu arkadaşlar. altıyı da karşıya atarsam yetmiş yedi olur. A demek ki yediymiş. Peki bize neyi soruyor? Ayliz bugün kaç yaşındadır? Yani büyük A'yı soruyor. Şurada yerine yazalım hemen. Büyük A eksi A'yı gördüğüm yere yedi yazdım. Burası on dört oldu. Karşısı on sekiz. Bunu karşıya atarsam artı olarak geçecek toplamları otuz iki olacak. Demek ki Ayliz otuz iki yaşındaymış. Cevap D şıkkıymış.